Efendim hayırlı akşamlar. Ramazan'ın on beşinci gününü, teravihin de on altıncısını idrak ettik bu akşam. Kütahya Merkez yeni yapılan bir camideyiz. iki bin yirmi yirmi bir yılında inşa edilmiş. Güzel de tezyin edilmiş. Yaptıranlardan sonra da bakım, onarım ve görev yapanlardan Allah razı olsun. Kadınlar mahfeli yukarıda. Ziya Hisar Camii. Adnan Menderes Bulvarı kenarında. Burada şadırvanı var. Hemen yan tarafında polis karakolu var. Hoşçakalın efendim.